Evet Mehmet abi. Kafa atıyor mu Mehmet abi?
Ay vallahi Ahmet'im.
Isparoz diyordun ama ne geliyor acaba?
Lidaki geliyor, ne gelecek?
O da güzel abi. Aynen ısparoz gibi tek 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 tek.
Bu yakışır mı Ahmet'im bize? Yakışmaz.
Yakışmaz abi.
Yakışmaz.
Senin gibi usta balıkçılığa bu yakışmaz.
Aç ağzını.
Bunun büyüğünü bekliyoruz.
Aç oğlum bak. Aç oğlum, aç, aç ağzını aç.
Aç ağzını, incitmeyelim.
Allah. Hadi bakalım. Büyü de gel.
Büyü de gel. Mehmet abinin kıyağı. Bize kilosu lazım.
Kiloları lazım abi.
Evet arkadaşlar, ufağını atacağız, büyüğünü alacağız. Ufağını atmazsan büyüğünü alamazsın. Mehmet abimiz böyle diyor. Hadi cümleten rastgele.